Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 16 Nisan Salı. Dün pazartesi uzun bir tatilden sonra mesajlara bakıyorum. Epey bir durgunluk vardı ama artık işte bugün grup toplantıları olacak. Malum şahıs falan ortaya çıkacak. Seçim bitti, bayram bitti. Artık ülkede siyasi gündemlerle, o kısır döngülerle tekrar baş başa kalacağız. Hemen gündemimize geçelim. Başta da görmüşsünüzdür. Istakozların faturası geliyor. Gerçi ıstakoz artık bir nasıl sembol oldu bu AKP'nin israfının, böyle halktan kopuşluğunun, şımarıklığın, kibrin şey oldu. Sembol oldu ama kendisi çok büyük bir kalem değil aslında. Abartıldığı kadar büyük kalem değil ama birçok şey anlatıyor. Artık o ıstakoz yapıştı bile. Bundan sonra hep AKP'nin karşısına çıkacak. Gerçekler şöyle. Bütçe açığı 500 milyar lirayı aşmış. 3 ayda açan bir bu. Şöyle gösterirsem daha rahat anlaşılır. İşte gelirler azalmış. %10 oranında gelirler azalmış. 3 aylık bütçe açığı da 513 milyar lira olmuş. Bu da tasarrufun olmadığını gösteriyor. Programa göre orta vadeli program Erdoğan her ağzını açtığında bu programı söylüyor. Bu programa göre 2.65 trilyon liralık bir açık öngörülüyor yıl sonunda. Şu an bunun 1.6'sını ulaşmış bulunuyoruz. Ya zam yapacaklar, ya para bulacaklar, ya çok ciddi tasarruf yapacaklar. Bir şekilde ekonomiye müdahale etmeleri lazım. Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Amerika'da para peşindeler. Merkez Bankası Başkanı demişken Merkez Bankası da seçimden sonra açıkladı. Seçimden önce açıklanmayacağı konuşuldu çünkü çok rekor bir zarar gelecekti. Öyle de oldu. Merkez Bankası zarar etti. Şimdi herkes diyor ki ya <laughs> Merkez Bankası nasıl zarar eder? Bir kağıdın üzerine mürekkep basıyorsun, üstüne 200 yazıyorsun. Böyle bir banka zarar eder mi? Etmez. Bizde de etmez ki başında bir ekonomist yoksa ülkenin. Neden bu kadar büyük bir zarar var görüyorsunuz. Geçen yıl 72 milyar TL 2022'de kar etmiş. 2023 yılında 818.2 milyar lira zarar etmiş. Sebebi kur korumalı mevduat hesabı var diye 2021'de geçmiştik. Bunu Merkez Bankası'nın ödemesine karar vermişlerdi. İşte hazineye yük binmesin, orada rakamlar oynamasın diye Merkez Bankası'na sen öde demişlerdi. O da işte karından, matbaasından bunları ödemişti. 2021 yılında girmiştik biliyorsunuz. Ne demişti insanlara? Kardeşim paranı dolar falan yapma, TL'de tut. Yıl sonunda ya da vadesinde bakalım. Eğer dolar karşısında zarar ettiysen biz sana bu zararını karşılayalım ama aman sakın dolar alma çünkü dolarımız yok denmişti. Görüyorsunuz Merkez Bankası da rekor zarar açıkladı. Bütçe açığı rekor düzeyde gidiyor. Evet, göstergeler kötü. Bir şeyler yapmaları lazım. Körfez'den istedikleri paraları bulamadılar. Dünya Bankası'ndan açıkladıkları paralar 2024-2028 yıllarında ilk 18 milyar lira daha eklenmiş. Toplam 35 milyar olacak. Ama sadece öngörülen bütçe açığı 50 milyar dolardan fazla.
Bakalım nereye gidecek? Bugün kabine toplantısı var. Saat 15'te malum şahıs şehre geliyor. Çok büyük ihtimalle daha sonra yapacağı açıklamada bölge İsrail-İran gerginliği üzerine konuşuyor. Biraz İsrail'e çemkirir. Orta vadeli plan yine başlar. İşte seçimleri bitirdik. Demokrasi şöleni oldu. Alnımızın akıyla çıktık. Bayram da bitti falan. Şimdi artık önümüze bakacağız. Ekonomiyi düzelteceğiz gibi laflar eder. İsrail demişken İsrail kabinesi karşılık verme kararı almış ama İran'a tekrar misilleme yapacaklar. Ne yönde olacağı, tekrar bir direkt İran'a bir saldırı mı? Bu tam belli değil. Amerika ve Batı ülkeler karşı, çünkü gerilimin daha da tırmanmasını istemiyorlar. Bölge ülkeleri de karşı. Ürdün, Suudi Arabistan ki Ürdün hava sahasını açtı. İsrail jetleri Ürdün hava sahasında insansız hava araçlarını şey yapmışlar, müdahale etmişler. O yüzden Batı ve dünya bölgedeki ülkeler tekrar gerilimin tırmanması istenmiyor. Aynı zamanda ekonomik olarak da ekonomik düzenin bozulması da istenmiyor. İşte Hürmüz Boğazı'na gelecek ticaret dengesi vesaire Batılılar karşı. O yüzden İsrail'in sıcak bir karşılık vermeyeceği tahmin ediliyor. İşte belki suikastler, belki işte vekil, İran'ın vekillerine yönelik operasyonlar olur ama direkt İran'a yönelik bir karşılık şu an için beklenmiyor. İsrail kabinesi de toplantısı bitmişti. Karşılık vereceklermiş ama ne yönde olacağı açıklanmadı. Dün çok sıkça ekrana gelen görüntülerden bir tanesi de belediye meclis toplantılarıydı. Ankara'da, İstanbul'da vardı. Dün çok sık bir şekilde şu sesler duyuldu. Dinleteyim.
AK Parti grubu teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. AK Parti grubu teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Kulağa çok hoş geliyor diye iki defa dinlettim. Benzeri Ankara'da da oldu. Ankara'da çok uzun süre bu atık su ile alakalı Mansur Yavaş'ın projesi vardı. AKP ve MHP'lilerin oyları reddediliyordu. O geçti. CHP çok ezici bir çoğunlukla belediye meclisini aldı İstanbul'da. AKP'liler azınlıkta. O yüzden o eskiden birçok şeyi engelliyorlardı. Şimdi CHP'liler AKP önergelerini reddediyorlar. Bu komisyon oluşturulmasıyla alakalı öneriler de öyle çok ciddi projelerle ilgili değil. Ama o yanlışı CHP'nin aynen sürdürmemesi lazım. AKP ve MHP niye eleştiriliyordu? Her şeye hayır dedikleri için. O yüzden AKP'den gelecek şey her şeye hayır onlar da derlerse bu sefer aynı yanlışı tekrarlarlar. Yani doğruya doğru, yanlışa yanlış gitmek lazım. Tabii Türkiye şartlarında bu ne kadar gerçekleşti. Bu arada Bilecik'te benzer meclis toplantıları her belediyede oluyor açılışlar. Bilecik'te İYİ Parti, AKP ile ve MHP ile işbirliği yapıp belediye meclis başkanlığını CHP'den aldılar. Seçimleri CHP kazanmıştı. CHP'nin daha fazla mecliste üyesi vardı ama çoğunluk değildi. İYİ Parti AKP'ye ve MHP'ye destek vererek belediye meclis başkanlığını aldılar. Daha önce de belediye başkanı düşürmüşlerdi. Yani İYİ Parti Çok mesajı alamamış gibi duruyor. Belediye seçimleri derken CHP'nin Hatay ısrarı sürüyor. Erdoğan malum tipler ısrarı devam ettirse de olay bitti demişti. İtirazlar daha önce reddedilmişti. Hatay'da ölülerin oy kullandığı gibi iddialar vardı. CHP 8 maddede itirazını yapmış. Diyor ki Özgür Özel, eğer geçtiğimiz dönem İstanbul seçimlerini iptal ettiyseniz bunun 8 katı daha büyük meseleler gerçekte. İşte zabıta ve polis sandıklarda görev almış. Bu normalde yasak. İşte size bahsettiğim gibi olmayan, kütüklerde olmayan insanlar ya da ölü görülen insanlar oy vermiş. CHP'nin Hatay ısrarı devam ediyor ama çok büyük umut var mı? Ben tahmin etmiyorum. O Erdoğan'ı da üzerine konuşmuştu. Hatay'da iş bitti demişti. Ama CHP ısrarını sürdürüyor. Bu arada Özgür Özel derken Özgür Özel'in imajıyla alakalı da gündem var. Göz ameliyatı olmuştu. Gözlüğü çıkardı. Ses tellerinden ameliyat olmuştu. Çünkü o kadar çok <laughs> bağırarak konuşuyor ki bu zamana kadar nasıl gelmiş? Büyük başarı ve şimdi saçlarını boyatmış. Genel Başkan evet şimdi CHP'yi birinci partide yaptı. Havası da yerinde. Böyle bir imaj değişikliği var. Saçını da boyatmış. Özgür Özel'in yeni imajı bu. Şimdi böyle tabii bir sürü de söylenti olabilir. Özgür Özel'e de gaz verip işte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın da arasını açmayla alakalı havuzda bir sürü şeyler var. Çok büyük ihtimal Özgür Özel'in bu yeni imajına da yürüyecekler. Son haberimiz bir önden işaret, uyarı, başımıza neler geleceğinin bir şeyi, bir projeksiyonu. Bugün Nordic Monitörleri bununla ilgili güzel bir haber var. <laughs> Ben yazdım. Şimdi İnsan Hakları İHH var biliyorsunuz. Bu Bülent Yıldırım'ın kuruluşu. Bunlar tekrar yeni bir Mavi Marmara projesi başlattılar. İşte Özgürlük Filosu diyorlar. Yurt dışından bazı destekleri var. Bunlar şimdi iki gemi aldılar. Bir gemi de aldılar. Toplam 3 gemi oldu. Bu 3 gemiyle tekrar yola çıkacaklar. Tekrar Gazze'ye gitmeye düşüncesindeler. Mavi Marmara'nın o başına gelenleri biliyorsunuz. İnsanlar hayatını kaybetmişlerdi. Yani ne kadar umurlarında geçen İstanbul'daki eylemde biliyorsunuz. Burada hayatını kaybeden bir kişinin iki kızını da polis darp etmişti biliyorsunuz. Bir tanesi de avukattı, iki kardeş. Çok barbarca <laughs> gözaltına alınmışlardı. Her ne kadar umurlarında. Yeni bir şeyler pişiriliyor. Bunların İHH biliyorsunuz tamamen istihbaratın kucağında, Erdoğan'ın kucağında oturmuş bir nasıl diyeyim sivil toplum kuruluşu, yardım kuruluşu tırnak içerisinde. Bunların Erdoğan'dan istihbarattan habersiz bir iş yapmaları mümkün değil. Tekrar bu filoya izin verilir, Gazze'ye doğru İsrail'le sıcak temas olur. Erdoğan buradan tekrar bir şeyler devşirir mi? Bilmiyoruz. Belki de kalkmasına izin vermez. Bu sefer başka tepki olur Erdoğan'a. Erdoğan için zor bir durum ama İHA'nın böyle bir projesi olduğunu bir süredir haberlerini yapmıştık. Şu an somut gelişmeler var. Çünkü gemi satın aldılar. 3 tane gemi satın aldılar. 2 tanesi yolcu gemisi, bir tanesi kuru yük gemisi. Yine gönüllüler çağırıyorlar. İHA'nın sitesinde Mavi Marmara'da olduğu gibi tekrar gönüllülerin bu gemiye binip gitmesi planlanıyor.
Dileriz tekrar o üzücü olaylar yaşanmaz. Bir ihtimalde yolda karar değiştirip Mısır'a doğru gitmeye karar verebilirler. Bülent Yıldırım'ın Mısır'la alakalı da çok ağır sözleri vardı. Sisi'ye birçok ortamda çok ağır şeyler söylemişti. Biraz sesini kestiler Erdoğan Sisi ile yakınlaşınca. Bakalım yine Türkiye'nin başına bir bela örebilir bu İHA. Onun da size iletmiş olalım diyelim ve bugünün noktalayalım. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.